Durun! Kadınları bırakın.
Aa, yaşlı moruk. Bizi görüyor musun ha? Eğer basıp gitmezsen senin gibi yaşlıyı tek bir tokadımla deviririm. Ah, ah.
Kardeşimi incitmeye nasıl cüret edersin?
İki adam kaldı. Savaş gücüm sadece 1.1. Ortalama bir adamdan az daha fazla. Ve hanımlarım hala onların elinde. Eğer kavga çıkarsa kimin kazanacağı belirsiz. Zeki davranmalıyım. Lirik köylü kardeşlerim. Birileri köyümüzü bastı. Sizi daha önce burada hiç görmedim. Siz buralı değilsiniz. Burası Lirik köyünün toprakları. Sizi temin ederim, Lirik köyünden canlı çıkamayacaksınız.
Abi, Lirik köyü halkının birbirine çok bağlı olduğunu duydum. Hemen geri çekilmek iyi olur.
<laughs> Yaşlı moruk. Seni unutmayacağım. Vesile ailesi seni affetmeyecek. Gidelim. <laughs>
Neden aptal gibi duruyorsunuz? Gidelim. Hadi hadi hadi, hadi gidelim.
Hanımlar, iyi misiniz?
Kocacığım. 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 Neyse ki tam zamanında döndünüz. Yoksa biz ne olurduk?
Affedin beni. Geç döndüm.
Bu sizin suçunuz değil. Bizi kurtardınız. Kocacığım, dışarıda yatan kişi...
Aa, yol kenarında buldum.
Kocacığım, bir cariye almak istiyorsanız bunda söz hakkım yok. Ama evimizin erzakı azalıyor. Lütfen bunu iyice düşünün.
Aptal kız. Onun bir general olduğunu görmüyor musun? Daha da ağır yaralıydı. Durumunu görünce acıyıp getirdim. Yiyecek konusunda endişelenmene gerek yok. Bak.
Tavuk var.
Yumurta da var. Bugün hepiniz güzelce beslenmelisiniz.
Kocacığım, nasıl yemek yerim? Siz yemelisiniz.
Merak etmeyin. Bundan sonra her öğünde etimiz olacak.
Efendim, yaşlanıyorsunuz. Avlanmak kolay değil. Bence az yemeliyiz.
Ne o? Kocana güvenmiyor musun? İnan bana bunu sağlayacağım.
Kocacığım, bir daha olmayacak. Özür dilerim.
Tamam. Sadece şaka yapıyordum. Bak.
Gümüş. Kocacığım, bunları nereden buldun sen?
Ben bunları dağda buldum. Gezerken.
Ha?
Gümüşü mü?
Sevgili karım, bu paralar bundan böyle senin sorumluluğunda olacak. Akşam yemeği hazır mı? Açlıktan ölüyorum.
Çoktan hazır. Senin dönüşünü bekledik. O zaman çorbayı ısıtıp birkaç yumurta yıkayıp haşlayayım. Betül, Aleyna, siz de bana yardım edip o kişiyi taşıyın.
Peki.
Kocacığım, korkarım bu generalin yaraları oldukça ağır. Belki de yetkililere bildirmeliyiz.
Tedbirli olmakta fayda var. Önce onu gözlemleyelim. Hayatta kalırsa ona bakarız. Ama eğer vefat ederse onu bir yere gömeriz.
<laughs> Kocacığım, getirdiğiniz sepetin içinde yumurtadan başka bazı şifalı otlar da vardı. Bazı otlar iyileştirici özelliklere sahiptir. Belki general için bir ilaç hazırlayabilirim.
Canım, ilaç yapmayı da mı biliyorsun?
Gençlik yıllarımda sık sık eczacıya giderdim. Eski ustayı izleyip birçok bitkiyi tanıdım.
O zaman gerçekten şanslıyım.
Kocacığım, zemindeki nem onun iyileşmesini engeller. İsterseniz onu kaldırıp yatağa yatırayım mı?
Olmaz. Evde sadece iki yatak var. İkiniz de birlikte yatarsa sıkışık olmaz mı?
Kocacığım, neden küçük kardeşimi generalle yatırmıyoruz? Betül ve ben bu gece sizinle yatarız. Yarın depoyu boşaltıp generali oraya taşırım. Betül'ün dokunulmamış olması iyi olur. Ben de bir yandan ona öğretirim.
Sevgili karım, çok düşüncelisin.
Kocacığım, abla, tabaklar toplanmamış daha. Ben halledeyim isterseniz.
Gerek yok, Aleyna halleder. Saat geç oluyor. Önce şu işi halledelim. Ah, onu da geri taşıyın, hadi. Hadi. Gidelim. Bu işler önceliklidir.
Kocacığım, yavaş ol. İyi kocacığım, gıdıklanıyorum. Gıdıklanıyorum. Bana daha nazik davranır mısın? Kocacığım, çok yaramazsın.
Aa. Oh be.
Eş sayısı +1, savaş yeteneği +1, hazine arama menzili iki katına çıktı. Ömür 5 yıl uzadı.
Gücüm şu anda zirvede. Üç iri yarı adamla tekrar karşılaşırsam onları kesinlikle alt ederim.
Kocacığım, yüzünü yıka.
Çok düşüncelisin.
Kocacığım, şimdi çok daha genç görünüyorsun. Bilmeyen mucizevi bir iksir içtin sanır.
Sevgilim, görüyorsun tüm gün birlikteyiz zaten. Ne iksir olabilir ki?
Aa, kocacığım, dün bana verdiğin ginseng kökü şimdi kurudu. En kaliteli ginsengin ömrü uzattığı söylenir. Kocacığım, şarapta mı demlensin, kaynatıp çorba mı yapayım?
Yarısını çorba için kullan. Diğer yarısını sakla.
Peki, hemen hazırlayayım.
Sevgilim, bana bir öpücük ver. Hadi.
Ay kocacığım. Böyle güpegündüz. Birisi bizi görebilir.
Ne olacak? Canım, dün gece generalle aynı yataktayken iyi dinlendin mi?
Kocacığım, hiç sorma. Az kalsın korkudan gidiyordum.
Ha?
Dün gece dokunmak için uzandım. General nefes almıyordu. Ama kalbi hala atıyordu. Aksi takdirde onun öldüğünü düşünürdüm.
Bu efsanevi nefes tutma tekniği olabilir mi? Olamaz. Gidip bakmalıyım.
Ha? Bu yaşlı adam yeniden gençleşmiş.
Hı? Gerçekten nefes almıyor. Kalbi atıyor mu? Hı.
Ne yapıyorsun?
Sadece kontrol ediyordum. Kalbini dinlemek istediğimi söylesem kızar mısın buna?
Ben seni öldürürüm.
Tamam. Tamam, boş ver, kafana takma.
Defol git.
Aha, tamam.
Alçak herif.
Kocacığım, neden bu kadar telaşlısın? Acaba yaramazlık mı yaptın?
Güpegündüz ne yapacağım ben? General uyandı. Oldukça öfkeliydi, ben de çıktım.
<laughs> Kocacığım, ona uygunsuz bir şey yapmadın değil mi? <laughs> Tamam, ginseng çorban hazır. Sıcakken iç.
Oldukça susadım.
Kocacığım, kocacığım.
Kocacığım, kocacığım.
Kocacığım. Sonunda uyandım. Korkudan öldüm. Sandım ki sana ben yaptım bunu.
Kocacığım, sen iyi misin?